Herkese yeni bir farklı oyundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Hyper Scape isminde çok güzel bir oyun piyasaya sürüldü.
Deployment pods are ready to launch.
Daha alfada, yani açık beta'da herkes ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilir. Battle Royale oyunu, Ubisoft yapımı ve efsane. İlk oyunumu atacağım, bakalım başarılı ya da başarısız güzel bir video çıkarmak istiyorum sizlere. Hadi bakalım.
Fortune favors the bold, contenders.
Hadi bakayım. Bir kübün içindeyiz. Efsane lan. İlk atlayacağız da. Müzikler falan muazzam. Muazzam abi. Hatta müzikleri kapatayım ben bir dakika. Ne olur ne olmaz. Abi kapatamadım. Tamam, müzikleri kapattık abi. Kafamıza göre bir yere gideceğiz abi. Oraya bir iniş yapalım. Ondan sonra oyunun tadına çıkarmaya çalışacağız. Hatta sesleri biraz daha kısmak istiyorum ben.
Shots fired. Contender on the board.
Çok fazla sesimin üstüne çıkmasın. Hadi bakayım. Aşağıya inenler oldu. Artık benim de gücüm bitti. Şu anda iniş yapıyoruz abi. Silah bulmam lazım acil. Bunlar bizi yukarılara fırlatıyor.
This is fine.
Olur olur olur. 24 mermi olur. Tamam. Biraz daha mermi geldi.
Let's get to work.
Ne bu abi?
Something for now.
Topa dönüşebiliyoruz bununla.
Be aware of your location, contenders.
Şimdi haritaya bakalım.
Sectors are starting to collapse.
İlk oyunum bu arada. Hani yanlış bir şey yaparsak, oynayamazsak daha doğrusu. Hemen ayarlarıma bir bakayım ben ya. Full screen. Şunu açalım. Oyun biraz takılıyormuş gibi değil mi ya? Şunu bir kapatayım mı? Ne yapayım? Daha ayarlamadık. Şunu açmak istiyorum. Ben zaten hep böyle açık oynarım normalde.
75 contenders left.
Evet, uzay çağında bir şehirde geçiyor galiba. <clears throat> Loot yapmaya devam. Bir kere sıçradığınız zaman ikinciyi de sıçrama hakkı veriyor oyun size. Çok güzel olmuş o da. Mermi toplamaya devam.
That's it.
Ha, keşke kullanmasaydık. Yanlışlıkla kullandık. Olsun.
Warning, watch out for collapsed sectors.
Ne bunlar abi? Direkt tüfekle değiştiriyor.
Tiketi Shegun.
Tüfekle değiştirme ya. Görmüş olduğunuz gibi top olduk.
The viewers have chosen the supply crate event.
Bad aim.
Bye. Reloading. Quickly now. Mowane Alafia.
Warning, sectors will soon be collapsing.
I need cover.
Allah be! Oğlum çok gergin oyun lan. Daha ilk oyunumuzdu.
The supply crate event is
Bakalım hemen hızlıca bir maça daha girelim. Bakalım başarabilecek miyiz? Oyun güzel. Hoş yani, böyle çok hızlı bir oyun olması aslında kötü bir özellikmiş gibi geliyor ama değil aksine baktığın zaman. Şimdi başka bir maça ara diyelim. Arayüzü falan çok güzel. Daha erken erişimde sizler de indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Maç bekleme ekranları falan çok iyi. Çok hoş olmuş. Hem de o ekranda şöyle bir ayarlarıma bakarım ben de. Bir kasıyormuş gibi ekran, ben anlayamadım ama normalde sistemim de iyi aslında. Sistem kaldırır. Seviyorsanız sizler de indirip oynayabilirsiniz Battle Royale oyunu. Ben uzun zamandır oynamamıştım. İyi geldi.
Welcome, contender.
Evet, geldik.
We're playing solo Crown Rush.
Şimdi şöyle bir kasma varmış gibi ama yokmuş gibi de.
It's up to you and your way to survive all other contenders.
Garip. Şu şeyi kısmak istiyorum abi. Şunu. Bunu kaydettik. Audio dedik. Tamam, onlar normal. Sesler güzel. Türkçe yok zaten oyunda galiba. Yanlış bilmiyorsam. Videoya geldik.
Deploy your pods are ready to launch.
Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok abi.
Fortune favors the bold, contenders.
Heh. Herhalde şimdi oldu. Böyle köşelere doğru gidelim bakalım. Bir mavi bir kırmızı kapsüller var. Bunlarla atlıyorsunuz. Yani uçak mantığı işte. Call of Duty'deki uçak mantığı. Oyun çok hızlı ama gerçekten alışmak çok zor olacak gibi diye düşünüyorum kendimce. Şu toplar muhtemelen şeyler abi. Bayağı bir uçtuk abi. İyi, nereden baksan güzel.
Shots fired. Contender on the board.
This is fine.
Reaper bulduk. Tabancamız var, tüfeğimiz var. Ne bu?
Sure. All right.
Visibility güzel.
Bu ne abi? Oo, sniper.
Something for now.
Güzel.
Do it.
Bunu alalım.
Got a hack.
Armor. Belli bir süreliğine armor veriyormuş galiba.
Sectors are about to collapse.
Birilerini görsek de vursak bu arada. Birisi var burada.
Need to reload.
Oğlum nasıl binaya girdik lan?
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
Bad aim. That's it. Ammo in.
The viewers have chosen the haste event.
No, no, no. Quickly now.
Abi ölmen lazım, ölmen lazım.
Not fun.
İnanılmaz ya. Lan o kadar sıktık ha. Ama güzel yani. Kötü değil. Başarılı. Bir oyun daha atacağım hızlıca. Güzel savaştık. Bayağı hızlı olduğu için daha alışamadım. Kafam falan sağa sola gidiyordur. Fark ediyorsunuzdur siz de. Çok heyecanlanıyorum abi. Next, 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 next. Lobiye giriş yapılıyor. Gayet güzel ve keyifli bir oyun olmuş. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Şu anlık sadece solo ve squad modları var. Onları deneyebilirsiniz. Ben de kanalıma farklı bir içerik olsun diye açıkçası çekiyorum. Çok fazla oynar mıyım bilmiyorum tabii ki. Bir de beta'da ya daha. Full sürüm falan çıkar, ondan sonra belki gireriz. Oynarız. Herkes açmaları da hoş bir şey tabii ki.
Welcome, contender. We're playing Solo Crown Rush.
Güzel bir maç daha atacağız ama benim şu video ayarlarım gene gitmiş abi.
It's up to you and your wits to survive all other contenders.
Ne iş?
Abi şöyle bir dakika. Önerilen ayarları kullanacağım. 10. Brightness custom diyor. Şöyle olsun. Custom. Tamam, apply'de. Heh, şimdi biraz kendine geldi. Az önce neydi öyle ya? Neyse, böyle sorunlar olabilir abi, olur yani. Şehri buradan görebiliyoruz. Efsane büyük bir haritası var. Böyle buralarda nereye gideceğiniz hakkında kararlar verebilirsiniz. Şöyle pinkleyebiliyoruz buraları.
Let's head over there.
Yani şöyle en ileriye bile
Let's head over there.
pinkleyebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla çok daha keyifli olacağını düşünüyorum ama bir yandan da zor olacaktır yani.
Get ready to deploy.
Şöyle. 3 kişi 4 kişi gelebiliyorsunuz. Bir de oyun içerisinde birbirini kaldırabiliyorsunuz sınırsız diyebiliyorum. İzlediğim kadarıyla. Bilmiyorum. Güzel, hoş, farklı bir oyun yani.
Choose your drop location carefully, players.
Şuraya hızlıca atlayacağım abi. Zaten ölüyoruz. Hızlıca fight yaparız gerekirse. Evet, yanımızda çakılanlar var. Biz de şöyle atlayalım biraz. Ha, o kapsüller diğer oyuncularmış abi. Bize öyle görünüyorlar yani. Hızlı kardeş, hızlı kardeş. Selamın aleyküm. Bir babuş binaya. Silah var mı? Var. Teşekkürler.
Let's get to work. Something for now.
Hemen hızlıca bir güzel bir loot yapalım.
Strike one from the board.
Got a hack.
Invisibility'miz var. Görünmezlik aldık.
Sure. All right. Quickly now. Oh, ow.
Acıttı.
Warning.
We go.
Sectors will soon be collapsing.
Bad aim.
I need to
Just a second.
O ne abi? Adamlar yok ediyor lan. Alışmamız lazım. Bir oynar mıyım bunu bilmiyorum. Gerçekten çok hızlı alışmamız lazım. Şu anda bir rekabetçi sistemi falan olmadığı için de bu tarz ölümler normal. Hiçbir şey görmeden ölebiliyorsunuz bazen. Ama güzel. Gayet keyifli yapılmış. Ben de dediğim gibi kanalda farklı bir içerik olsun diye çektim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse Uplay, Ubisoft sitesine girerseniz, Uplay'i yüklerseniz ücretsiz bir şekilde indirip deneme şansı elde edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.